Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlerle güzel bir limit sorusu çözeceğiz. Şimdi bu soru niye güzel bir soru? Aslında çözümü kolay olmasına rağmen çoğu öğrencinin kaçırdığı, yanlış işaretlediği soru tipi. Onun için bunu birlikte irdeleyelim. Siz kaçırmayın sevgili gençler. Arka planda kaldırdım. Çocukları Mersin'e kampa getirdik. Gençlik kampına soru çözmeleri için. Burası bir yurt ortamı, çok müsait değil. Onun için arka planı kaldırdım. Görüntüdeki cızırtılar için arkadaşlar şimdiden sizlerden özür dilerim. Şimdi sorumuza artık geçebiliriz. Şimdi bu tip bir soruyu okuyalım. Diyor ki y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Grafik bize verilmiş. G bileşke fx fonksiyonu x eşittir 1 noktasında limitli olduğuna göre bak. Şimdi burada bize süreklidir dememiş, limitlidir demiş. İşimiz daha kolay. Neden? Çünkü sadece limitli olduğu noktada sol limitle sağ limit birbirlerine eşit. Sadece bak buna bakacağım. Ama hangi fonksiyonda x eşittir 1'de limit var? G bileşke f fonksiyonunda limit varmış. Şimdi bakalım. G içerisinde bu durumda G bileşke f'te limit olduğuna göre G içerisindeki f'lerin görüntüleri 1'e sağdan yaklaşırken yine G içerisinde f'lerin görüntüleri 1'e soldan yaklaşırken ki değerine eşit olmalı bak. Bilgimiz sadece limitli olduğuna göre ben de sadece bu bilgiden yola çıkacağım. Şimdi ama bize bir fonksiyon verilmiş, f fonksiyonu ve 1'e sağdan yaklaşırken ki görüntüleri bulabilirim. Şöyle bakalım. Şimdi burası da şöyle önemli. X'ler 1'e sağdan yaklaşırken sen bir küçük karıncasın, yaklaştın, perdeye geldin, adresi takip ediyorsun. Yani yukarıya bakıyorsun, nereye gidiyor? 2'den daha bir üst değere gidiyor. Aslında görüntüler 2'ye yaklaşıyor ama 2'nin üstünde bir değerle yaklaşıyor. Yani 2'den büyük bir değerle. O halde ben buraya ne yazabilirim? 2'ye sağdan. 2'den daha büyük değerler. Demek ki G 2'ye sağdan yaklaşırken ki değeri buldum ben şu an. Eşittir diyorum. G F 1'e soldan yaklaşırken. Yani şuna bakalım. Şimdi sen 1'e soldan yaklaşacaksın. Orayı da şöyle siyah kalemle yapalım. 1'e soldan yaklaştın, yaklaştın, geldin, perdeye değdin. Yukarıya baktın, görüntü yaklaşık nerede? 1'e yaklaşıyor ama 1'in altında. Ha, demek ki 1'den küçük değerler çıkıyor. O da 1'e soldan yaklaşmak demek. Nerede? G 1'e soldan. Şimdi sen şu bilgiyi elde ettin. Bak diyorsun ki hocam G fonksiyonunda 2'ye sağdan yaklaşan görüntülerle 1'e soldan yaklaşan görüntüler birbirlerine eşit limit durumunda. Tabii ben bunlara limit şeklinde yazmam lazım ama 2'ye sağdan yaklaşırken soldan yaklaşırken ki gösterim bildiğiniz için ayrı ayrı limit yazmıyorum. Şimdi geldik arkadaşlar seçeneklere. Acaba bize soru şu çünkü hangisi olabilir diyor G fonksiyonun grafiği. Biz de G fonksiyonu hakkında sadece bu bilgiyi biliyoruz bak. Bu bilgiye göre seçeneklere bakacağız. Şimdi hep 2'ye sağdan 1'e soldana bakacağız. 2'ye sağdan yaklaşma. 2'ye sağdan yaklaşırken geldim A seçeneğinde bakıyorum, yaklaşıyorum aşağı. Nereye yaklaşıyor görüntüler? Eksi 1'e. 1'e soldan yaklaştığımda bakıyorum 1'e soldan yaklaştım. Görüntülerim nereye yaklaşıyor? 1'e yaklaşıyor. O halde bir tanesi 1, bir tanesi eksi 1 olduğu için bunlar birbirlerine eşit değil. Yani A seçeneği olamaz G grafiği. B'ye bakalım. B seçeneğinde 2'ye sağdan yaklaşıyorum. Yaklaştım. Görüntülerim nereye yaklaşıyor? 1'e yaklaşıyor gördüğünüz üzere. 1'e soldan yaklaşıyorum. Yaklaştım yaklaştım efendim. Perdeye geldim. Dokundum. Adrese baktım. Nereye gidiyorum? Eksi 1'e doğru yaklaşıyorum. Yine burada bir tanesi eksi 1, bir tanesi 1 olduğu için bu da G fonksiyonu olamaz. C seçeneğine bakalım. 2'ye sağdan yaklaşıyorum hocam. Şöyle baktım görüntüye. Görüntüm nereye gidiyor? 1'e doğru yaklaşıyor. 1'e soldan yaklaşıyorum hocam. Görüntüm 0'a doğru yaklaşıyor. Bak şuradaki görüntüler biraz Büyükken soldan sağa doğru gittikçe görüntüler küçülüyor. En son 1'e soldan geldiğimizde görüntü 0'a doğru yaklaşıyor. O halde burada da bir tanesi 0, bir tanesi 1 olduğundan dolayı bu seçenek elendi. D seçeneğine bakalım. 2'ye sağdan yaklaşıyorum efendiler. Geldim. Sağ tarafta görüntüm adres bana nereye gösteriyor? 1'i. Soldan yaklaşıyorum. Ben bir küçük karıncayım. Antenlerimdeydi. Yukarıya baktım efendim. Görüntü nereye yaklaşıyor? Aa, burada da 1'e yaklaşıyor. O halde burada limit durumunda görüntüler birbirlerine eşit. Yani birisi 1'e yaklaşırken diğeri de 1'e yaklaşıyor. Demek ki bu şart sağlıyor. Sonuçta 2'ye sağdan yaklaşmayla 1'e soldan yaklaşma birbirlerine eşit çıkıyor ve burada da arkadaşlar sonucun D seçeneği olduğunu görüyoruz. Yanıtımız D seçeneği. Sizlere tekrar iyi çalışmalar dilerim sevgili gençler.